Merhaba arkadaşlar. Fx eşittir fx artı 1 artı 2. F1 eşittir 3 ise f20 kaçtır diye sorulmuş. İlk olarak bunu karşıya bir atalım. Fx eksi fx artı 1 eşittir 2. F1 verilmiş, F20 soruluyor. Birden başlıyorum yazmaya. X eşittir 1 için F1 F2 olur. Karşıda x'li ifade olmadığı için eşittir 2. X yerine birer yazdım. X eşittir 2 için F2 2 artı 1 3 F3. F2 eksi F3 yine 2'ye eşit arkadaşlar. X eşittir 3 için F3 F4 yine 2'ye eşit. Nokta nokta. 20 elde edebilmek için 19 yazdığım zaman şurada 20 gelecek. X eşittir 19 için F19 eksi F20 eşittir 2. Bunları taraf tarafa toplarsam F2'ler gider, F3'ler gider, F4'ler nokta nokta F19 gitti. Geriye F1 ile F20 kaldı. F1 eksi F20 <clears throat> ve bu ikilerin toplamı. Kaç tane ikimiz var? Birden başladık. 19'a kadar geldik. 19 tane 2 var burada. 19 çarpı 2'den eşittir 38 olmuş oldu. Şimdi soruda bize F1 eşittir 3 verilmişti. Dolayısıyla 38'i de bu tarafa atarsam 3 eksi 38 F20'yi de karşıya gönderiyorum. 3 eksi 38 eksi 35 olur. Eşittir F20 olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.